Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Alip Ba Ta'nın Fingerstyle Cover müzik videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Doraemon şarkısını yapmış olduğu cover'ı dinleyeceğiz. Merak ediyorum nasıl bir şey yapmış acaba? Zaten iki dakika çok kısa olduğu için. O halde hazırsanız başlıyoruz. Acaba film müziğine mi yoksa böyle çizgi filmine mi? Aa, hatırladım. Dın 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 dın. Dın dın dın. Doo. Haha. Çok tatlı olmuş ya video gerçekten de. Şey hatırladım zaten çaldıktan sonra. Büyük ihtimal dizinin, dizi değil, animenin şarkısı. Çok tatlı güzel olmuş videoyu. Başarmış gerçekten de. <laughs> O halde diğer Alip Ba Ta'nın videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.